Diyarbakır-Muş sınırı çatışma sesleriyle inledi. Güvenlik güçleri Diyarbakır'ın Kulp ilçesi ile Muş arasında yol kesen P K K'lı teröristlere yönelik operasyon düzenledi. Jandarma ve polis harekat timleriyle bölgeyi iyi bilen köy korucularını sürdürdüğü operasyonlar Serisıpi, Şenyayla ve Kozme Dağı'nda yoğunlaştırıldı. Operasyonda bir grup P K K'lı teröriste sıcak temas sağlandı. Çıkan çatışmada polis memuru Akın Bayram şehit olurken üç asker, biri korucu, dört güvenlik görevlisi yaralandı. Çatışmada ayrıca dört terörist ölü olarak ele geçirildi. Yaralı üç askerle bir korucu Diyarbakır Asker Hastanesi'ne götürülerek tedavi altına alındı. Askerlerden birinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Bir polisin şehit olmasının ardından bölgede çatışmalar uzun süre devam etti. Operasyon bölgesine helikopterlerle takviye özel harekat timleri sevk edilirken, Kobra helikopterleri de teröristlerin bulunduğu noktaları yoğun ateş altına aldı. Ayrıca yakın karakollardan da P K K'ların bulunduğu noktalar top ateşine tutuldu.